Aile içi şiddetin önlenmesi, çocukların güvenli, sağlıklı ve saygılı bir ortamda yaşamalarını sağlamak için çok önemlidir. Aile içi şiddeti önlemek için alınabilecek önlemler. Aile bireyleri, şiddetin ne olduğunu ve hangi davranışların şiddet sayıldığını çocuklara öğretmelidir. Bu farkındalık için önemlidir. Aile içinde açık ve saygılı bir iletişim kurulmalıdır. Tartışmadan, şiddete başvurmadan sorunlar konuşularak halledilmelidir. Bunları çocuğa öğretmemiz rol model olmamız açısından önemli ve etkilidir. Onlara şiddetsiz bir ortam sağlamak, çocukların ileride sağlıklı ilişkiler kurmalarını destekler. Şiddet sadece ailenin değil toplumun da sorunudur. Bu yüzden komşular, öğretmenler ve yakın çevre, şiddeti fark ettiğinde müdahale etmeli ve gerekli yerlere bildirmelidir. Unutma, hiçbir şiddet davranışı, aile içidir diye görmezden gelinmemelidir. Sessiz kalmak, şiddeti onaylamaktır. Şimdi de aile içi şiddet türlerine bakalım. Fiziksel şiddet. Darp, tokat, itme, yaralama gibi vücuda zarar veren davranışlar. Psikolojik şiddet. Hakaret, tehdit, aşağılama, korkutma ve duygusal baskıdır. Ekonomik şiddet. Parayı kontrol etme, çalışmasına engel olma, maddi kısıtlama yapmadır. Cinsel şiddet. Zorla cinsel ilişki, cinsel baskı veya rızaya dayanmayan cinsel davranıştır. Şiddet kimden gelirse gelsin, asla kabul edilemez. İnsan haklarına ve yasalara aykırı olduğu için cezalandırılır.